İçin de bugün özel çağrıldı. Toplanalım dedi. Komisyonda toplandı. Buna bir karar verdi. Niye özel değilse, niye erteliyoruz biz bu maddeyi başkanım? Veya bu erteleyeceksek niye hemen toplandık aciliyet önünden?
Özel değil.
Başkan bizi çağırdı da toplanalım dedi. Niye o zaman toplandık boşu boşuna?
Ahmet Bey buyurun.
Başkanım, orada genel bir çalışma yapılacak. Yol bütünlüğünde, o çekme mesafelerinin yol bütünlüğünde bir çalışma yapılması için ertelenmesine karar verildi.
Evet.
on bir sıfır beş iki bin yirmi iki bin yirmi altmış üç sayılı meclis kararında yeni bir imar planı oldu. İmar planı yapılan yerde nasıl bir genel çalışma yapabiliriz? O zaman imar planımız yanlıştır. O zaman biz imar planı boşa karar aldık başkanım.
Başkanım bir şey söyleyebilir miyim? Başkanım bir şey söyleyebilir miyim?
Mehmet Bey buyurun.
Şimdi başkanım, belediye meclisine gelen gündem maddesinin ertelenip ertelenmemesi meclisin takdirinde. Oyla, oya sunarsınız. Meclis kabul edildiği takdirde gündemden düşürülür veya ertelenir. Yani
Biliyorum. Tamam.
Belediye meclis üyesi de görüşünü burada bildirir. Sebebini sorar. Saygılarımla.
Tamam, tamam Süleyman Bey. Tamam Mehmet Bey.